Şimdi Sinan ustamız buldu hatayı. Hatada bir minik şey olmuş. Hafiften böyle çivi de diyebiliriz ama bir yarılma gibi bir şey olmuş. Hafiften yani küçük. Şimdi birazdan ona işlem yapacağız. Tekerimizi kurtaracağız inşallah. Arkadaşlar Sinan ustamızın dükkanı Fulya'da. Fulya'da ne diyelim buraya? Ve çok iyi bir usta arkadaşlar. Her türlü teker ihtiyacınızı da buradan alabilirsiniz. Ustamız son derece iyi. Ben telefon numarasını da aşağıya bırakacağım. Otolastik tamiri. Şöyle görüyorsunuz, bu şurası da tekerce şeyi. Evet, bizim arabamız da orada.